Için.
Hakikaten aslana benzeyip benzemiyor muyum diye ona bakacaktım.
İyi ama hala neden aslan kılığına girdiğini söylemedin. Ambulansçılar olmalı.
Mutlaka var ya, gene o rezil sedyecilerdir. Sakın içeri alma Güzide. Yanlış ihbar deyip suratlarına kapat kapıyı.
Sedyecilermiş Faruk.
Bizimkiler mi?
Evet. Ailenin sedyecileri.
İsterseniz maaş verin, yalnız sizelim çıkalım.
Ya.
Ay. Kusura bakmayın. Zahmet etmişsiniz canım. İkimiz de sapasağlamız.
Niye çağırdınız bizi o zaman?
Ben kocamı aslan yedi sandım da.
Ne sandın, ne sandın?
Kocamı aslan yedi sandım.
Bir dakika, bir dakika dur. Benim kafamın burasında bir şey oldu lan. Şimdi aslan mı kocanı yedi? Yoksa kocan mı aslan yedi de çıkartamadı hazımsızlıktan?
Olmaz olmaz. Aslan kocamı yedi.
Kardeşim kusura bakmayın. Bir yanlışlık olmuş. Hadi güle güle.
Dur bakayım dur. Öyle hemen güle güle olur muymuş?
Hem çağırın hem de güle güle deyin. Yok öyle, biz gitmiyor.
Gitmiyor.
Hanımcığım, hata bende. Özür diliyorum sizden.
Öyle özür dilerim, özür olmaz. Tut lan Şükrü, götüreceğiz.
Bıraksana ya! Manyak herifler! Bir şeyim yok benim.
Kocacığım, Faruk, bırakın diyorum size.
Ben geçen sefer demedim mi? Gelirsen götürürüm diye götüreceğim.
Sen gelirsen demiyorları var canım.
Bakın ne olur bırakın, özür diliyorum.
O kadar ben dedim boşuna mı çıktı?
Ne olur bırakın.
Güzide. Güzide ver şunlara para da bıraksınlar.
Tamam, tamam kocacığım.
Bırak lan Şükrü. Eylemimiz ses getirdi.
Aa! Sen de iyi kirletme.
Aldınız adamı kendine.
Sırtım. Sırtım. Namussuz herifler.
Kocacığım.
Rüşvetçiler.
Kocacığım.
Sizin var ya, şikayet edeceğim sizin hepinizi.
Hey ney ney? Şikayet mi edeceksin? Ne diyorsun lan sen? He? Ha, oğlum seni aslan yedi diye çağırsın. Biz de seni aslan yedi diye kurtarmaya gerek. Sonra sen de bizi aslan yedi diye kurtarmaya çalışırken şikayet et. Tut lan şunu yenge. Yürü lan.
Tamam, tamam kardeşim. Tamam, şikayet etmeyeceğim. Yeter ki elinizden gidin.
Gidelim mi Hamza Bey?
Yürü lan gidelim.
Gidin gidin.
Ayı. Bir aslan olmuş bir ayı. Ayı.
Ahmet abi!
Ver.
Parayı almadım! Parayı almadım!
Güzide bana bak. Bundan sonra bana her ne olursa olsun sakın bunları çağırma, tamam mı?
Tamam kocacığım, sakin ol.
Gide gele heriflerle akraba olduk be.
Tamam tamam kocacığım.
Sanki koca ambulans merkezinde bunlardan başka sedyeci yok.
Tamam kocacığım, sakin ol sen.